Alo, kimsiniz?
Siz kimsiniz?
Bir dakika bekleyin efendim lütfen. Burası santral. Şehirler arası konuşma var galiba arada. Seninki galiba.
Sevgilim nasılsın?
Yanındaki kadın kim?
Dur bir dakika. Vallahi yalnızım. Dinle beni, kızarım ha. Hemen buluşalım. Neden durgunsun? Niçin konuşmuyorsun?
Konuşacak ne kaldı?
Ne demek ne kaldı? Bundan önceki işler nasılsa bu da aynı. Yalnız bir farkla. 50 milyonluk bir iş.
Evet, 50 milyon.
Nereye vardı iş? Bütün gece seni bekledim. İnsan bir telefon etmez mi? İnsan bir telefon eder be!
Sana söylemiştim Kemal. Ben de bir kadınım. Aldatılmaya tahammül edemem.
Yemin ederim yanımda kimse yoktu. Bana inanmıyorsun değil mi? Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ne olur bir şeyler söyle.
Mutlaka bir şey söylemem lazım. Bir şey koptu içimden. Bir daha tamir edilemeyecek bir şey.
Biliyorum kırıldın. Ama son bir defa daha bana inan.